For that is why you have come, is it not? You are sure of this?
Beyond any doubt.
So the Ring of Power has been found.
All these long years it was in the Shire.
Kara Süvarilerin Yolculuğu. Gollum üç bin on yedi yılında Mordor'da yakalandı ve Barad-dûr'a götürülerek sayısız işkence eşliğinde sorguya çekildi. Bir süre sonra şimdilik ondan öğrenebileceği bilgilerin hepsini aldığı sonucuna varan Sauron, ileride tekrar işe yarayabileceği düşüncesiyle onu salıverdi. Gollum'a güvenmiyordu. Çünkü bu yaratığın benliğine, yüzüğe duyduğu saplantı derecesindeki tutkudan ileri gelen ve korkunun gölgesinde bile boyunduruk altına alınamayıp ancak onun öldürülmesiyle ortadan kalkacak bir dik başlık hakimdi. Sauron, Gollum'un yüzüğü kendisinden aşırmış olanlara karşı derin bir nefret duyduğunu ve bu garezin onu er geç harekete geçireceğini çoktan sezmişti. Çok geçmeden arayışa çıkacağına kesin gözüyle baktığı, intikam hırsıyla yanıp tutuşan bu yaratığın peşine casuslarını takarak yüzüğe ulaşmayı kuruyordu kafasında. Fakat Gollum çok geçmeden Aragorn tarafından enselendi ve Kuyut Orman'ın kuzeyine götürüldü. Sauron'un casuslarınca yol boyunca takip edilseler de onlar Gollum'u kurtarmaya fırsat bulamadan Aragorn rehinesiyle beraber güvenli bölgeye ulaşmayı başarmıştı. Diğer yandan Sauron böyle bir ırkın varlığından haberdar olmakla beraber o tarihe dek uçuklukları hiç umursamamıştı. Öyle ki yaşadıkları yerin nerede bulunduğunu bile bilmiyordu. İşkenceye tabi tuttuğu Gollum'dan da bununla ilgili net bir bilgi edinememişti. Çünkü Gollum hobbitlerin nereyi mesken edindiğinden kendisi de emin değildi. Sahip olduğu az miktarda bilgiyi ise kısıtlı olarak saptırarak aktarmıştı. Sauron'un tahmin ettiği gibi öldürülmediği sürece bu yaratığa boyun eğdirmek olanaksızdı. Bu irade gücünün kökünde, damarlarındaki kanda halen emareleri okunmakta olan buçukluklara has o inatçı karakter kadar kendisi de yüzüğün yarattığı şehvetin tutsağı olduğu için Sauron'un tam olarak idrak edemediği bir sabit fikir yatıyordu. Bu ortak tutkularından ötürü Sauron'un kişiliğinden en büyük düşmanını ve de rakibini algılayan Gollum, korkusunu da bastıran bir nefret duymaya başladı ona karşı. Bu yüzdendir ki işkence altında ifade verirken hobbitlerin yerleşim yerinin bir dönem kendisini de mesken tuttuğu ferah çayırlar civarında olduğu gibisinden yanıltıcı bir itirafta bulunmuştu. Gollum'un en önde gelen düşmanlar tarafından yakalandığı haberini alan Sauron telaşa kapılmış ve vakit geçirmeksizin harekete geçmişti. Ama etrafa saldığı sıradan elçiler ve casuslar ona kayda değer bir haber ulaştıramıyordu. Bu araştırmaların sonuçsuz kalmasında Dúnedain'in ihtiyatlı davranması kadar kendi casuslarına Sauron'kilerin yolunu kesme ve onları bilhassa yanlış yönlendirme talimatı veren Saruman'ın hinliğinin de payı vardı elbet. Zamanla Sauron'un bundan haberi olsa da etki alanı henüz Saruman'ın Isengard'da bulunan karargahına dek uzanmıyordu.
Biraz da bundan dolayı Sauron öfkesine şimdilik gem vurmayı ve onun ikili oynadığının bilincine vardığını Saruman'dan gizleyip uygun zaman kollamayı tercih etti. Dikkatini sonucunda tüm düşmanlarını batıdaki denize dökmeyi planladığı büyük savaş için yaptığı hazırlıklara yöneltti. Uzun uzadıya düşündükten sonra bu yolda kendisine her birinin bütünüyle itaat ettiği toplam dokuz yüzüğü himayesinde bulundurduğu ve bundan ötürü de kendisininkinden bağımsız bir iradeye sahip olmalarını engellediği en korkunç ve de en sadık hizmetkarları olan yüzük tayfları dışında hiç kimsenin gereği gibi yardımı da bulunamayacağının sonucuna vardı. İblisten farksız bu yaratıkların gazabından korunabilecek kişi nadir bulunurdu. Hele bir de Morgul Lord'u adı verilen kumandanlarının liderliği altında bir araya geldiler mi, Sauron'un iddiasına göre tek kelimeyle yenilmez olurlardı. Ama Sauron'un o zamanki hedeflerini tehlikeye düşürür cinsten zayıf bir noktaları vardı. Çevreye yaydıkları dehşet havası öyle belirgindi ki, görünmez oldukları veya kimliklerini gizlemedikleri zamanlarda bile onların yaklaştığı hemen hissedilirdi. Büyücülerin onların neyin peşinde olduğunu çok geçmeden anlaması da bundandı zaten. Sauron iki büyük hamle planladı. Bunlar aynı zamanda Yüzük Savaşı'nın kıvılcımını da tutuşturacaktı. Eş zamanlı olarak uygulamaya konan bu planlara göre bir yandan orklar Gollum'u ele geçirmek üzere Thranduil ülkesini saldırırken savaş yoluna inen Morgul Lord'u alenen Gondor'un üzerine yürüdü. Her iki olay üç bin on sekiz yılının sonlarına doğru yaşanmıştı. Böylelikle Sauron, Vekil Arç Denethor'un gücünü ölçme imkanı bulmuş ve onun muhtemel bir savaşa karşı umduğundan çok daha hazırlıklı olduğunu görmüştü. Yine de bu durum Sauron'a sıkıntı vermekten uzaktı. Çünkü deneme amaçlı saldırı için emri altındaki kuvvetlerin pek azını seferber etmişti. Ne de olsa onun öncelikli hedefi düşmanlarının Nazgül'ün ortaya çıkışının Gondor'a karşı güttüğü politikanın parçalarından biri olduğu izlenimine kapılmasını sağlamaktı. Bundan ötürü Osgiliath'ın doğusu düşüp de kentin iki yakasını Anduin Nehri üzerinde bağlayan köprü yıkılınca Sauron saldırıları durdurttu ve Nazgül'e yüzüğü aramaya başlamaları talimatını verdi. Ama Sauron, bilge büyücülerin gücünün ve alacağı önlemlerin yabana atılır cinsten olmadığını biliyordu. Bu yüzden de Nazgül'e olabildiğince gizli hareket etmelerini tembihledi. O sıralar Yüzük Tayflarının reisi altı yardımcısıyla birlikte Minas Morgul'da bulunuyor. Şeften sonra en yetkili olan Doğu'nun Gölgesi lakaplı Kamul ise beraberinde mesajcı olarak kullandığı son yüzük tayfıyla Sauron'un yardımcısı sıfatıyla Dol Guldur'da hazır bekliyordu. Sauron'dan arayışa başlama emri alan Morgul Lord'u yardımcılarıyla beraber Anduin'i aşıp yayan ve çıplak bir şekilde dışarıdan bakanların gözüne görünmeme özelliklerine başvurarak ama yakınından geçtikleri tüm canlılar üzerinde büyük bir dehşet uyandırarak ilerledi.
Temmuz ayının ilk günü yola çıkmış olmaları kuvvetle muhtemeldi. Ağır ve temkinli bir şekilde ilerleyerek Anorien'i geride bırakıp Entsığın'ı geçtiler ve böylece Bozkır adlı bölgeye girmiş oldular. Yolları üzerindeki her yere korku dolu söylentiler yayılıyor, civar halklar bilinmeyen bir tehlikenin yakınlarda kol gezdiği hissine kapılıp evlerine kapanıyordu. Önceden kararlaştırdıkları gibi Sarn Gebir'in biraz kuzeyindeki bir noktada Anduin'in batı kıyılarına vardılar. Orada nehir boyunca gizlice kuzeye nakledilmiş olan atları ve giysileri kendilerine teslim edildi. Bu olay tahminen Temmuz ayının on yedisinde gerçekleştirilmişti. Ardından buçuklukların yurdu şairin yerini tespit etmek üzere kuzeye doğru yollarına devam ettiler. Temmuz'un yirmi ikisine doğru Celebrant Ovası'nda Dol Guldur'dan gelen diğer iki Nazgül'le buluştular. Onlardan Gollum'un hem kendisini yeniden yakalayan orkların hem de onları takip eden elflerin elinden sıyrılıp kaçtığını ve ortalıktan kaybolduğunu öğrendiler. Aynı zamanda Kamul onlara Anduin vadilerinde buçuklukların yaşadığı herhangi bir yerleşim yeri keşfedilmediği, Ferah Nehri'nin kenarında önceden ülkelerin yerleşim bölgesi olarak bilinen topraklarınsa çoktan terk edilmiş olduğu haberini verdi. Ne var ki aklına daha uygun bir seçenek gelmeyen Morgul Lord'u şansları yaver giderse Gollum'u yakalama ve bir yandan da şairin yerini bulma ümidiyle kuzey topraklarında arayışı sürdürmeye kararlıydı. İzledikleri yolun ister istemez o çok nefret ettikleri Lorien'in pek de uzağına çıkarmayacağı kesindi. Kaldı ki aralarındaki şeylerin Galadriel'in eteğinin dibinde olma ihtimali de vardı. Ama Nazgül o an için ne beyaz yüzüğün gücüne meydan okumaya ne de Lorien sınırları içine girmeye cüret edebilirdi. Bunun üzerine kendilerini Lorien'le dumanlı dağların arasından geçirecek bir güzergah izleyen dokuzlar, yollar üstündeki her yere korkuyu da götürerek kuzeye doğru ilerlemeye devam etti. Ama bu süre zarfında aradıkları şeyler hakkında en ufak bize rastlamadıkları gibi gitmeleri gereken yön hakkında onlara ipucu verecek bir haber de yakalayamadılar. Uzun uğraşlardan sonra geldikleri yoldan nihayet geri döndüler. Yaz mevsimi sona yaklaşmış, Sauron'un o korku uyandıran öfkesi ise iyiden iyiye kabarmıştı. Yeniden Bozkır'a ulaştıklarında sonbahar gelmişti bile. Orada elflerin Morgul Lord'unu bile çaresizliğe ve korkuya sürükler nitelikteki mesajlarını kendilerine iletmek üzere Barad-dûr'dan gönderilmiş habercilerle karşılaştılar. Çünkü bir süredir Gondor'da dilden dile dolaşan kehanetler Sauron'un kulağına dek gelmiş, Karanlık Lord'u bu kehanetlerin kaynağı olan rüyalar gören Boromir'in yola çıkışını, sonrasında Saruman'ın yaptıklarını ve Gandalf'ın tutsak edilişini öğrenmişti. Tüm bunlardan yüzüğün Saruman ya da Ariflerden herhangi bir başkası tarafından henüz ele geçirilmemiş olduğunu, fakat Saruman'ın yüzüğün saklı tutulduğu yer hakkında fikir sahibi olabileceği sonucunu çıkarmıştı. Ancak gizlilik kılıfını üzerlerinden atma zamanı gelmişti. Bundan böyle tek belirleyici unsur hızdı. Bunun üzerine yüzük tayfları doğruca Isengard'a gitmeleri emri verildi. Dört nala at sürerek Rohan'ı geçerlerken etrafa yaydıkları korku öyle derindi ki yollar üzerindeki bölgelerde yaşayan halkın içinde pek çokları Doğudan bir fırtına bulutu gibi yaklaşmakta olan savaşın bu simsiyah atların topuklarında onlar ülkelerine dek sıçrayacağı düşüncesiyle çareyi evlerine terk edip kuzeye veya batıya doğru çılgınca kaçışmakta bulurlardı. Gandalf Orthanc'tan ayrıldıktan iki gün sonra Morgul Lord'u Isengard kapısı önlerine vardı. Gandalf'ın kaçışı dolayısıyla zaten feci bir öfkeye kapılmış ve içten içe dehşete düşmüş olan Saruman, her iki tarafın ona hain gözüyle baktığını bildiğinden karşısında bir de Nazgül'ü görünce kendisini iki düşman arasına sıkışmış hissetti. O anki korkusu hiç olmadığı kadar büyüktü. Çünkü Sauron'u kandırma veya en azından zafer anında onun takdirini kazanma ümidini tamamen yitirmişti. Şimdi ya kendisi yüzüğü bulacak ya da güçleri elinden alınıp işkencelere maruz bırakılacaktı. Ama ihtiyatlı ve kurnaz davranmayı halen elden bırakmamıştı ve işlerin kendisi açısından ters gitmesi ihtimaline karşı Isengard'ı çoktan harekete geçirmişti. Isengard halkası, Morgul Lord'u ve yardımcılarının dahi yanlarında büyük bir askeri kuvvet olmadan saldırıp alt edemeyeceği kadar güçlendirilmişti. Meydan okuyuşu ve talepleri karşısında Morgul Lord'u, Saruman'ın sanki ses dosdoğru Isengard kapısından geliyormuş gibi büyü sanatı yardımıyla konuşarak verdiği cevabı duydu. Bulmaya çalıştığınız şey bir ülke değil, diyordu Saruman'ın sesi. Siz ismini vermeseniz bile ben aradığınız şeyin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. O bende değil. Hem ona hizmet edenlerin bunu ben söylemeden de sezmiş olması gerekir. Çünkü o bende olsaydı şu an önümde diz çökmüş, bana efendimiz diye hitap ediyor olurdunuz. Keza o şeyin nerede saklandığını bilseydim şimdi burada olmaz, sizden çok önce davranıp onun peşine düşmüş olurdum. Aradığınız şehrin nerede saklı olduğunu tek bir kişi bilebilir zannımca. Sauron'un düşmanı Mithrandir ve kendisi Isengard'dan kaçalı henüz sadece iki gün olduğu için size tavsiyem onu bu civarda aramanızdır. Saruman'ın sesi halen öyle güçlü bir etkiye sahipti ki Nazgül Lord'u bile söylenenlerin doğruluğunu veya gerçeği tam olarak yansıtıp yansıtmadığını sorgulamayı yeltenmemişti. Onun yerine Isengard kapısındaki alelacele ayrılıp Rohan ülkesinin dört bir yanında Gandalf'ın izini sürmeye başladı. Ertesi gün akşam saatlerinde kara süvariler Gandalf'ın Edoros'a geldiği ve Kral Theoden'in Isengard'ın yaptığı kalleşçe hazırlıklar hakkında uyardığı haberini Saruman'a iletmek üzere aceleyle seyahat etmekte olan Grima Solucandil'le karşılaştı. Onları gören Solucandil az daha korkudan ölüyordu. Ama ihanete adet edindiğinden çok daha düşük bir tehdit karşısında bile bildiği her şeyi ortaya dökerdi nasılsa. Canımı bağışlayın, İnanın efendim, gerçekleri söylediğime sizi temin ederim efendim, dedi kaypakça. İkisi arasında Isengard'da geçen konuşmayı bizzat tanık oldum. Uçuklukların ülkesi, Gandalf'ın varmak üzere yola çıktığı ve şimdilerde geri dönmek istediği yer orası. Bunu yapmak için şu an sadece bir ata ihtiyacı var. Canımı bağışlayın. O ülkenin yeri hakkında bildiğim her şeyi olabildiğince çabuk dile getirip anlatacağım size. Batıdaki Rohan geçidinden geçip önce kuzeye sonra da bir müddet kuzeybatıya ilerleyince Grisel adlı büyük bir nehir kaçacak karşınıza. Tharbad adı verilen eski çağlardan kalma kale şehrinin haberlerinin bulunduğu noktada bu ırmağı aştıktan sonra eski yol sizi aradığınız ülkenin sınırlarına dek götürecek. Şair diyorlar oraya. Oranın yerini Saruman da biliyor. Yolun devamındaki o topraklardan çeşitli mallar getirtir öteden beri. Yalvarırım hayatım bağışlayın efendim. Hiçbir canlıya sizinle karşılaşmamızdan ve yaptığımız bu konuşmadan bahsetmeyeceğime söz veriyorum. Nazgül Lord'u merhamet duyduğundan değil, onun üzerinde bu karşılaşmadan kimseye söz açmamasını sağlayacak kadar büyük bir korku uyandırdıklarına kanaat getirdiğinden ve ayrıca bu yaratığın müthiş bir kötülükle dolu olduğuna ve yaşaması halinde er geç Saruman'a bir fenalıkta bulunacağına inandığından Solucan Dil'in canını bağışladı ve onu atının ayaklarının dibinde kapandığı yerde korkudan sinmiş bir sürüngen gibi uzanır halde bırakarak yoluna devam etti. Ama Isengard'a dönmektense önem sırasında diğer her şeyin önünde yer alan bir meseleye ilgilenmek üzere aksi istikamete ilerledi. Sauron'un intikamı bir süre bekleyebilirdi. Beraberliğinde atlıları dört çift halinde ayrıştıran Morgul Lord'u her iki gruba farklı bir yöne yollamıştı. Kendisi ise içlerinde en hızlı ilerleyen çiftin başına geçerek yola dümdüz devam etmeyi seçmişti. Rohan'ın batısına doğru yola alarak Enedwaith'in terk edilmiş topraklarından geçtiler ve nihayet Tharbad'a ulaştılar. Sonra Minhirat üzerinde ilerlemeyi sürdürdüler. Henüz bir araya gelmedikleri halde vardıkları bile çevreye korku dolu söylentiler yaymaya yetiyordu. Ve yolları üzerinde yaşayan vahşi hayvanlar korkuyla gizlenirken o civarda yalnız başına ikamet etmekte olan kimi insanlar onların önünde köşe bucak kaçıyordu. Yine de fazla bir zahmete girmeden bazı kaçakları yakalamayı başardılar ve bunlardan ikisinin Saruman için casusluk yaptığı ortaya çıkınca Nazgül Lord'u memnun oldu. Bu casuslardan biri son dönemde Isengard'la Shire arasında sıklıkla gidip gelmişti ve her ne kadar kendisi Güney Dirhem'in ötesine geçmemişse de Saruman tarafından çizilmiş ve Shire'in coğrafi yapısıyla yer şekillerini açıkça gösteren ve betimleyen krokiler taşıyordu. Bunlara el koyan Nazgül sonrasında bu casusu her zamanki görevlerini sürdürmek üzere Bree'ye gönderdi. Ama bunu yaparken ona bundan böyle Mordor'un hizmetinde olduğu ve Isengard'a dönmeye yeltenmesi durumunda ona binbir işkenceye tabi tutup öldürülecekleri uyarısında bulunmayı da ihmal etmedi. Dokuzlar nihayet yeniden bir araya gelerek Eylül ayının yirmi ikinci günü Shire'in en güney sınırını teşkil eden San Sığlığı üzerindeki köprüye vardığında şafak sökmek üzereydi. Geçidin kolcular tarafından korunmakta olduğunu görünce bir süre durakladılar. Ama onların yolunu kesmek Dunedain'in ölümlü insanların üstesinden gelemeyeceği bir görevdi. Hele de liderleri Aragorn'un başlarında bulunmadığı şu dönemde. Aragorn o sıralar kuzeyde, Bire yakınlarındaki doğu yolu üzerinde seyahat halindeydi. Bunun da etkisiyle kara süvariler karşısında Yiğit Dunedain'in bile yüreği korkuyla doldu. Bazıları haberi Aragorn'a yetiştirme ümidiyle kuzeye sızmayı denediyse de Nazgül tarafından kovalandılar ve sonuçta ya öldürüldüler ya da ıssız arazinin derinliklerine sürüldüler. Yerinden ayrılmamakta inat edenler gün boyunca geçidi korumayı başardılarsa bile gecenin çökmesiyle beraber Morgül Lord'u onları kelimenin tam anlamıyla silip süpürdü ve böylece Şair yolu kara süvarilere açılmış oldu. Eylül'ün yirmi üçüncü günü horozlar öterken Gölge Eli'nin sırtında rüzgar gibi ilerleyen Gandalf henüz çok gerilerde, ta Rohan topraklarındayken dokuzlardan bazısı kuzeye, Şair'in tam kalbine doğru at sürmeye başlamıştı bile. Sauron'un yüzüğü arayacağını anlayan Gandalf, Frodo'ya Bilbo'nun Ayrık Vadi'ye olan yolculuğunu gizlice takip etmesini tavsiye eder. Bundan sonrası Frodo Baggins'in Ayrık Vadi'ye de olan yolculuğu sırasındaki olaylara odaklanır ve bu bir başka videomuzun konusu olacak. Orta Dünya'dan haberdar olmak için kanalımızı takip edebilir ve destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.
There's no Bagginses round here. They're all up in Hobbiton. That way.
Shire. Baggins. That would lead them here.
Who goes there?